Özelleştirilmiş kullanıcı arayüzü ve varsayılanlar değiştiricisini kullanma. 3ds Max programını bilgisayarınıza yüklediğinizde program standart kullanıcı arayüzüyle açılır. Fakat bu oldukça karanlık bir arayüzdür ve bu arayüz pek tercih edilmemektedir. Daha hafif bir arayüzü seçeceğiz ve bu aynı zamanda programı öğrenmenize de kolaylık sağlayacak. Kullanıcı arayüzünü değiştirmek için Customize yani özelleştir menüsünden Custom UI seçeneğine gidin, Default Switcher yani standart seçici seçeneğini aktifleştirin. Bunu yapınca iki fonksiyona sahip olan bir menü açılacak. Sol taraftan Tool yani araçlar ayarlarını değiştirebilirsiniz. Çalışmak istediğiniz alana göre buradaki Tool ayarlarını değiştirebilirsiniz. Örneğin medya veya eğlence sektörü için çalışırken genellikle standart Max ayarları kullanılır. Eğer bir mimarsanız Design with Mental Ray seçeneği sizin için uygun olacaktır. Bu derste biz standart Max ayarları kullanacağız. Diyalog menüsünün sağ tarafında ise farklı arayüz, taslakların seçilebileceği alan bulunuyor. Size tarafımızdan şiddetle önerilen taslak Emulate Interface olacak. Bu seçeneği seçtiğimizde arayüzün nasıl olacağına dair bir ön izleme görüntülenecektir. Bu arayüzü kullanarak simgeleri daha iyi görebiliriz. Buradan Set yani ayarla butonuna tıklayın. Arayüzün tamamen etki göstermesi için programın tekrar başlatılması gerektiğini gösteren bir uyarıyla karşılaşılır. Tamam'a tıklayın. Program kapatılıp tekrar açılır. Program açıldığında Emulate Interface arayüzünün yüklendiği görülür. Bu arayüz, programı ve simgelerini tanımak açısından işleri kolaylaştıracaktır.